Selam.
Beyler ben geliyorum. Devam edin. Selam, ne haber?
İyilik. Yine buradan geçiyordum da bir uğrayayım dedim.
Ha. Emin misin?
<laughs> Değilim. <laughs> Seni görmek için geldim ben. Nasılsın?
Nasıl görünüyorum?
Yakışıklı. <laughs> Ne? Yalan mı söyleyeyim?
Tamam. Ben döneyim, konuşuruz sonra.
Tamam. Yalnız bir şey merak ediyorum. Kerem'le hiç...
Bak Begüm, bana bundan sonra Kerem deme. Onun bir daha adını bile duymak istemiyorum, tamam?
Tamam, özür dilerim.
Özür dileme. Sen özür dilenecek bir şey yapmadın.
Bir de şey var.
O zaman ben basketi bırakayım. Geleyim seninle konuşayım, daha iyi olacak.
Alır.
Güzel. Beyler ben geliyorum. Evet. Neymiş bakalım? Anlat.
Ben buraya seni merak ettiğim için, görmek istediğim için geldim de şey var.
Ne var?
Ben böyle klasik kız muhabbeti olsun istemiyorum da. Şey işte. Biz yani senle ben. Biz ne olacağız ya?
Bu fazla klasik kız muhabbeti oldu ama.
Affedersin, öyle demek istememiştim ama.
Ben de sana bir şey soracağım.
Tabii, ne istersen.
Makarna mı pizza mı?
Sen hangisini istersen. Yani makarna.
Allah Allah. Sen her şeyi biliyorsun değil mi?
<laughs>
İyi bekle o zaman çantamı alayım. Bakalım nereye gideceğiz.
Tamam. Nereye gidiyoruz? Bir şey söylemedin.
Makarnayı sen söyledin. Nereye gideceğimiz de aklındadır herhalde.
Yani aklımda bir yer var.
Pardon.
Efendim Melis.
Ne haber Barış'cığım, ne yapıyorsun?
İyi. Senden ne haber?
İyiyim ben de, çok iyiyim. Şeyi soracaktım sana. Bugün Kerem'i hiç gördün mü?
Şaka yapıyorsun.
Aa, senin haberin yok mu yoksa? Kerem İstanbul'a döndü. Seni arar diye düşünmüştüm ben ama.
Aramadı.
Tamam peki. Haber alırsam dönerim sana.
Ne oldu, ne diyor Melis?
Bir gün benim gitmem lazım.
Nereye ya?
Kerem geri dönmüş.
Barış, bak ne olur yapma. Çok sinirlisin şimdi.
Biliyorum. Zaten o yüzden gidiyorum. Yoksa zamanla geçecek. Ben sana hiç yalan söyledim mi? Ben seni hiç sattım mı? Cevap ver bana. Ben senin kardeşinim. Sen bunu neden bana yaptın Kerem? Söyle. Neden? Cevap ver.
Çünkü Zeynep'e aşığım. Oldu mu? Tamam bak sana yalan söyledim. Senden sakladım. Yapmamam gerekiyordu. Yani baştan sana söylemem gerekiyordu ama söyleyemedim. Ve özür dilerim. Ama sadece bunun için özür dilerim. Zeynep'i sevdiğim için özür dilemem. Ve hiçbir zaman özür dilemeyeceğim. Anladın mı?
Çok fena harcadın beni be Kerem. Çok derinden. Hissettirmeden. Biz babamla önceden balığa çıkardık. Biliyorsun değil mi? Doğru. Biliyorsun. Çünkü kardeşimdin benim. Ben kıyıda otururdum. Babam zıpkınla denize dalardı. En sevdiği şeydi çünkü. Anlatırdı bana hep. Denizin altında beklermiş. Kıpırdamadan. Fark ettirmeden. Sonra levrek çıkarmış saklandığı yerden. Sessiz ya. Kendini güvende hissediyor ya. Sonra babam birden vururmuş onu zıpkın.
Senin yaptığın gibi. Sen de babam gibi yaptın işte. Bekledin. Sessizce bekledin. Sonra birden vurdun beni. Bir daha sakın. Sakın çıkma karşıma. Bir daha sakın benimle konuşma. Beni bir daha arama. Benim kardeşim değilsin. Benim için yoksun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.